Otonet'ten merhaba. Ben Deniz Mehmet Yılmaz. Bu bölümde B segmenti crossover veyahut da SUV da diyebileceğiniz bu segmentte gösterişli ve dinamik tasarımı, fonksiyonel kullanımı, özellikle donanımı ve pratik diyebileceğimiz kullanım özellikleriyle dikkatleri son dönemde çokça üzerine çeken Kia Stonic ile birlikteyiz. Araç 2023 model Business pakete sahip. Bu pakette neler var derseniz özellikle sürüş güvenlik donanımları anlamında ABS, ESP, ASR, EBD ve bunlara ek diğer 3 harfli tüm güvenlik donanım sistemleri mevcut. Aynı zamanda 6 adet hava yastığı var. Yani sürücü, yolcu, yan ve perde hava yastıkları var. Frenlerimiz disk, ön frenler hava soğutmalı disk arkadaşlar. Bunda LED farlar, ön arka park sensörleri, sis farı, ön arka sis farı, elektrikli aynalar, elektrikli ısıtmalı aynalar, elektrikli camlar, sunroof, fonksiyonel direksiyon yani direksiyonda yükseklik derinlik ayarı var. Aynı zamanda direksiyon üzerinde multimedya ve diğer bilgilere ulaşabileceğiniz düğmeler yine mevcut. Yine yükseklik ayarlı koltuğumuz mevcut. 8 inçlik multimedya ekranımız var. Aynı zamanda Android Auto ve Apple CarPlay'i de destekliyor. Kolçak var. İzofixlerimiz, şanzıman 6 ileri tam otomatik bir şanzıman, tork konvertörlü. Yine araçta geri görüş kamerası var. İzofixlerimiz var. Ve benim daha böyle sayamadığım birçok özellik bu business donanım paketinde var arkadaşlar. Araç motoru 1.4'lük atmosferik 100 beygirlik bir motor. 133 Nm'likte torku var. Fabrika verisine göre bu 1120 kiloluk aracı sıfırdan 100'e 13 saniye civarında çıkartırken 76 kilometrelikte azami hızı var bu aracın. Tam otomatik Tork konvertörlü, önden çekişli, tam otomatik tork konvertörlü 6 ileri bir şanzımana sahip. Aracın tasarımına baktığımızda dediğim gibi çok dinamik ve sportif ögeler söz konusu. Özellikle kaput üzerindeki şu bombelik, bu şişkinlik ki direksiyon üzerinden de görünüyor ve aracı böyle karşıdan baktığınızda çok güçlü gösteriyor. Farlarımız projeksiyon, halojen farlar ama yine LED gündüz farlarımız mevcut. Yine şu ok şeklindeki bir forma sahip sis farlarımız mevcut. Tamponlarımız gövde renginde ve yine ön park sensörlerimiz mevcut. Aracın şurası tasarımcıların diliyle kaplan burnuna benziyor. Burada böyle gümüş rengi çerçeve ama bu panjurun kapalı olduğunu söylemeliyim. Bu böyle siyah panjur üzerine gümüş bir çerçeve eklenmiş. Bu da dediğim gibi bu kaplan burnu söylemini desteklerken karşıdan da baktığınızda araç gayet dinamik duruyor. Aracın profiline doğru geldiğimizde bu özellikle crossover olduğunu destekleyen bu siyah kaplamalar, dodikler, bu komponentler, arka tamponlara kadar devam eden bu komponentler aracın crossover variliğini de destekliyor. Alüminyum alaşım jantlar, lastik ebatları 185 65 15, bunlar 195 60 15'te oluyor. Üst bazı donanımlarda 17 inçe kadar da çıkıyor arkadaşlar. Hemen çamurluk üzerinde sinyal lambamız, gövde renginde yine diyebileceğimiz ki arka altı böyle siyah kaplamalı gayet şık duran bir yan aynalarımız. Bu yan aynalar hem elektrikli hem de aynı zamanda ısıtmalı. Yukarıya doğru çıktığımızda şimdi camlar gayet büyük ve ferah. Araç yerden yüksek, 16,5 santim yerden yüksekliği var arkadaşlar. Yukarıya doğru geldiğimizde burada tavan raylarımız, tavan barlarımız, sunroofumuz da burada mevcut. Burada da bir sportif bir tasarım söz konusu. Hemen şu şekilde şurada bitmiş. Profilden de baktığınızda crossover ve spor bir hatchback gibi görünüyor araç. Yine gövde renginde kapı kollarımız, spoiler. Arka tarafta bu crossover'lık, SUV'luk arka taraftaki tasarımda çok daha güçlü. Aracın arka tarafına geldiğimizde arkadaşlar özellikle tamponun hemen altındaki bu gümüş rengindeki difüzör, büyük egzoz çıkışı, plakalık için tampon üzerinde bir boşluk, bir yer bırakılmış. Bu da gayet iyi. Yine burada kedi gözlerimiz var. Sol tarafta sis farı, sağ tarafta ise geri vites lambasının içinde bu geri vites lambası var. Yine arka tarafta park sensörü var. Hemen şurada arkadaşlar geri görüş kameramız var. Bu arka stoplar led değil ama yandığında ledmiş gibi de görünüyor. Üçüncü stop lambamız da burada.
350 litrelik bir bagaj. Bu koltuklar 60'a 40 oranında yatırılabiliyor. 350 litrelik bagaj gayet bu B segmenti ve B segmenti bir araç için ve boyutlarına baktığımızda gayet yeterli denilebilir. Kullanışlı, fonksiyonel bir bagaj. Şurada derince bir yine şurada eşya gözü, şurada askılıklar mevcut. Böyle çift kademeli de kullanabileceğiniz bir bagaj yapısı var burada. Şurada da bir aydınlatma mevcut. Pandizotumuzda bu şekilde. Bagaj kapağını üzerinde hemen şurada gördüğünüz gibi plaka aydınlatmaları buraya yerleştirilmiş. Şurada da iki adet tutamak var. Dışarıdan elinizi kirletmeden direkt bu tutamaklardan çekerek bagajı çok rahat bir şekilde kapatıyorsunuz arkadaşlar. Aracın arka tarafına geldiğimizde bu kapı böyle, kapı gayet geniş, 80 derecelik bir açısı var. Buradaki kullanılan malzeme kalitesi bu segmentteki araçlarla aynı. Ağırlıklı sert plastikler kullanılmış ama çok kötü hissettirmiyor. Kalite algısı gayet iyi. Camlarımız otomatik. Bu kapı açma kolu üzerinde bir yine krom görünümlü kaplama söz konusu. Burada bir adet bardağımız, hoparlörümüz yine bu şekilde. Bu koltukların özellikle sertliği, dokusu gayet iyi. Yine izofikslerimiz var. 3 adet başlık. Tutamaklarda yine askılıklar mevcut. Ortada bir aydınlatma yine mevcut. Hemen şurada tabi burada araçta şey de var, sunroof da var. O yüzden şurası biraz yüksek ama hemen şurada bir baş mesafesi anlamında, sıkıntı olmaması anlamında şurada bir şöyle bir kubbe bırakılmış. O yüzden arka tarafta oturanlar böyle boyu 1.80'in üzerindeyse belki biraz sıkıntı yaşayabilirler. Ama bu da ayrı bir güzel bir detay. Çünkü sunroof'un burada bir alt yapısı var. O yüzden buraya bir şey bırakılmış, kubbe bırakılmış. Bu da güzel bir detay. Koltuklar hemen sağ koltukta bir eşya gözü mevcut. Burada bir eşya gözü yok ama USB çıkışı burada söz konusu. Yine ayarlı burada emniyet kemerlerimiz mevcut. Arka taraftan görünüş de bu şekilde. Özellikle buradaki diz mesafesi de bu segment için yeterli denilebilir. Aracın kokpitine geldiğimizde hemen paneli üzerinde kumanda düğmelerimiz var. Hemen şurada yan aynaları ayarlayabileceğimiz şurada joystick şeklinde tasarlanmış bir kumanda. Hemen arka tarafta cam kilitleme ve şuradaki kumandalar 4 cam elektrikli, sadece sol taraftaki, yani daha doğrusu sadece sürücü camı tam otomatik. Hemen şu kapı açma kolu da krom, kapı açma kolu da krom detay söz konusu. Kapı paneli üzerindeki bu eşya gözü yeterli. Şurada bir hoparlörümüz var. Koltuğumuz yükseklik ayarlı. Yan Şu yan destekleri yeterli, yanal destekleri yeterli. Belki baldır anlamında biraz daha uzun olabilirdi ama bu segment için gayet iyi, konforlu, tasarım olarak da gayet kullanışlı bir koltuk diyebilirim. Şurada hemen Asya grubunun olmazsa olmazı diyebileceğimiz yakıt depo kapağını buradan açıyoruz. Aracın konsoluna baktığımızda burada ağırlıklı sert malzemeler var ama kalite algısı gayet iyi. Konsol böyle ikiye bölen, şurada gümüş görünümlü bir kaplama yine burada söz konusu. Bu da buradaki kalite algısını yukarı çekmiş diyebilirim. Direksiyon ile iyi oturuyor. Deri kaplama bir direksiyon. Direksiyon üzerinde hız sabitleme, limitleme, aynı zamanda multimedyayı da buradan ayarlayabileceğiniz, yol bilgisayarındaki bilgileri takip edebileceğiniz bir kumanda düğmeleri burada. Kumanda düğmeleri burada mevcut. Hemen şu altta bir yine krom, gümüş kaplı, gümüş görünümlü bir kaplama burada söz konusu. Sportif görünen bir direksiyon. Ele iyi oturuyor. Ben bu direksiyonu beğendiğimi söylemem lazım. Kornamız da yine şu şekilde. Konsolun sol tarafına geldiğimizde far yükseklik ayarı, ESP off ve lastik basıncını ayarlayabileceğimiz, resetleyebileceğimiz lastik basıncı yine düğmesi burada. Gösterge tablosuna baktığımızda şimdi gösterge tablosu bu şekilde analog bir şey. Gösterge tablosu, ben bu gösterge tablosunu beğendiğimi söylemem lazım. Gayet okunaklı. Direksiyon bu şeyi perdelemiyor. Gösterge tablosunu perdelemiyor. Gösterge tablosunun sol tarafında devir ve devrin içinde de hararet göstergesi. Sağ tarafta ise hız kadranımız var. Onun içinde de yakıt göstergesi. Ortada ise ekrandan ise araçla ilgili sürüş esnasında ihtiyacınız olan tüm bilgileri buradan takip edebiliyorsunuz. Şurada 8 inçlik bir multimedyamız var. Aynı zamanda bu multimedya hem dokunmatik ve şurada fiziki tuşlar da burada yine söz konusu. Bunu da çok beğendiğimi söylemem lazım. Orta konsola doğru geldiğimizde dörtlü flaşörümüz, kapı kilidimiz, yine ortaya doğru geldiğimizde şu klima ayarlarını, havalandırma düğmelerinin burayı böyle çok kullanışlı ve çok beğendiğimi söylemem lazım. Aşağıya doğru geldiğimizde şurada bir yine eşya gözü, bu alt bunun dokusu da gayet iyi, kaydırmazlık burada var. Onu çakmaklığımız, USB'miz, 12 voltumuz da yine burada mevcut. Şurada yine bir eşya gözü var. Deri kaplı bir vites topuzu. Şuradan park sensörümüzü iptal edebiliriz. 6 ileri bir şanzıman bu, onu söyleyelim. Şurada 2 adet bardaklık var. Özellikle şu bardaklığın biraz geride kaldığını söyleyebilirim. Yine mekanik el freni. Burada bir kolçak, eşya gözü ve bu böyle Aynı zamanda hareketli bir kolçak, onu da söyleyebilirim. Torpido gayet yeterli. Ortaya doğru geldiğimizde şurada bir gözlük kabı, şu siperlikler aynalı, makyaj aynalı, şurada kartlıklar mevcut. Şuradan da siperliğin aydınlatmasını buradan açabiliyorsunuz ama şöyle kapattığımızda kapanmış oluyor arkadaşlar. Açıkta bıraksanız kapanmış oluyor. Diğer tarafta yine diğer siperlikte ise yine aynı makyaj aynası, kartlık ve aydınlatma mevcut. Sunroof ayarımızı hemen şuradan yapıyoruz. 2 adet de burada aydınlatmamız var arkadaşlar. Açıları, bu görüş açılarında herhangi bir sıkıntı yok. Bu A sütunları çok kalın değil. Oturuş pozisyonunuz böyle yerden yüksek bir pozisyonda oturuyorsunuz. Özellikle direksiyonun yükseklik ayarı ve koltuğun yükseklik ayarından dolayı boyunuz uzun da olsa buradaki sürüş pozisyonunu gayet istediğiniz pozisyona ayarlayabilirsiniz. Görüş açıları gayet iyi. Aynaların büyüklükleri gayet yeterli. Hidrolik bir direksiyon, hıza duyarlı, elektrik destekli bir direksiyon. Hızınız arttıkça bu direksiyon sertleşiyor. Süspansiyon sistemi ise şeydir arkadaşlar. Araç yerden yüksek bir tasarıma sahip olduğu için özellikle yol tutuşunu iyileştirme anlamında biraz sertleştirilmiştir. Hani böyle orta sertlikte diyebileceğimiz bir süspansiyon sistemi vardır. Yalıtım, malzeme kalitesi, işçilik kalitesi anlamında bu sınıftakilerle aynıdır. Hatta bir tık daha üstünde görüyorum. Özellikle bu ön tasarımın hani şurada Kia logosu olmasa bendeki algısı direkt Alman araçları algısını uyandırdı diyebilirim. Genel olarak şık tasarımı, fonksiyonel kullanımı, özellikle hiç bu aracı kullanmasanız, bu aracı daha önce hiç bilmemiş olsanız bile direksiyona geçtiğinizde hiç zorluk yaşamadan, acemilik yaşamadan direkt çalıştırıp kullanabileceğiniz fonksiyon olarak tasarlanmış, efendim çok pratik diyebileceğimiz bir kullanıma sahip. Boyutları itibariyle de özellikle park manevralarında size kolaylık sağlar. Araç tabii crossover, hadi crossover diyorlar ama hani araç sonuç itibariyle B segmenti bir araç, B segmenti hatchback bir araç, yerden yükseltilmiş bir araç ama tasarım olarak ciddi anlamda crossover veyahut da SUV gibi görünüyor. Dediğim gibi sizin buradaki sürüş pozisyonunuz da gayet yüksek bir sürüş pozisyonuna sahipsiniz. Özellikle bayan sürücüler için güven veren bir histir bu yükseklik durumu. Performans anlamında bu 1.4'lük 133 Nm'lik torka sahip Bu ünite özellikle şehir içinde yeterli ve tatminkar bir performans sergilerken şehirler arası otoyol sürüşlerinde belki beklentilerin biraz altında kalabilir. O yüzden beklentileri çok yüksek tutmamak lazım. Yakıt tüketimi anlamında ortalama 7-8 litre civarında yakıt tüketirken bu sizin sürüş karakterinize, yol şartlarına, trafik yoğunluğuna, bulunduğunuz coğrafyaya göre farklılık arz edebilir. Artı ve eksi olabilir. Farklılık arz edebilir. Genel olarak performansının tatminkar olduğunu söylemem lazım. Özellikle bu kaputun direksiyondan kaputun görünmesi de ayrı bir detay. Genel olarak ben Stonic'i beğendiğimi söyleyebilirim. Daha benim saymadığım birçok donanım ve özellikle bu araçta mevcut arkadaşlar. Tüm takipçilerime sevgiler, selamlar. Beğenirseniz abone olmanız ricamdır. Beğenmezseniz canınız sağ olsun. Herkese sağlıklı, güvenli sürüşler. Hoşça kalın arkadaşlar.